Az önce spor yaptık. Şimdi biraz çizim. Sonra da piyano çalışacağız. Ben de ip atladım iki yüz tane değil mi kızım?
Evet, ben de ipe atladım.
Bir de bench press. Haltere yattım. Kızım da kollarını çalıştırdı. Şimdi de
Bunu aldım.
ha o kurşun kalemi silmek için orayı siler mi? Silmez ama bir deneyebilirsin istiyorsan.
Ama sen yap.
Bak bunu alacaksın böyle, böyle böyle yapacaksın ama bu kurşun kalem için.
Hayır sen yap.
Bak on iki ne biliyor musun? Şu. Şu bu on iki için. Bak bakalım silecek mi?
Hayır sen yap en iyisi.
Bakalım dene bakalım silecek mi? Bakın. Deniyor arkadaşlar Arya.
Siliyor. Silmiyormuş.
Silmiyor. Öbürüyle yap o zaman.
Ama siliyor bu.
Tamam sen o ama o oranın silgisi değil. O kurşun kaleminki. Sen öbürü kurşun kalemi yazmadık.
Evet, nerede? Nerede, nerede?
Kurşun kalem burada değil. Kalemliklerin içinde. Sen bir evet onunla yavaş.
Aa, aa.
Onunla bir sil bakalım. Evet.
Bunu neden silmiyor ya?
Neden biliyor musun?
Evet.
Çünkü o kalem demek ki etkili bir kalem. Ver bakayım o tahta kalemimi. Ben bir bakayım o kaleme. Kaleme bir bakayım. Ver kalemi bana güzelim. Arya'cığım. O, o değil. Bu kahverengiyi ver. Heh. Ver bakayım adına bir bakayım kalemin. Hı. He, Arya'cığım.
Hı. Ap.
Tamam bu çünkü niye biliyor musun kızım? Bu bu resim kalemiymiş kızım.
Aa.
Evet bizim tahta kalemlerimiz burada. Mesela
Yere koyayım.
Whiteboard Maker. Bak bunlar bunlar şey. Board Maker kızım. Onlar evet.
Aa.
Ama onu nasıl sileceğiz şimdi biliyor musun? Onu bak böyle sileceğiz. Azıcık geriye gel. Azıcık geriye gel.
Baba.
Gel yüzüne gelmesin. He. Ben şimdi peçeteyle sileceğim onları. Bekle sen. Bekle. Bekle kızım. Bekle bebeğim. Tamam. Bekle sen burada dur. Dur ben geliyorum şimdi.
Baba ben yapacağım.
Dur. Tamam. Ben getiriyorum şeyi getiriyorum. Peçeteyi getiriyorum.
Baba. Bana ver istersen bir tane.
Geldim. Sen yapabilecek misin? Yap bakalım.
Ve
Tamam. Dur. Hadi sil bakalım şimdi. Nasıl sileceksin?
<laughs>
<laughs> O hepsini sildi. Üstünü değdirme.
Kıyafetin de dokunmasın, olur mu?
Tamam.
Ay hepsini sildin kızım, aferin sana. Aferin, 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 aferin. Temiz kızım.
Ay.
Temiz. Buraları baba silsin mi? Şuraları. Boyun yetmeyebilir. Babacık baksın orada.
Tamam.
Gel.
Sırada sen.
Sırada ben. Biz iş bölümü yap yapıyoruz.
Buraya da sil.
İş bölümü yapıyoruz kızımla. Oraya senin boyun yeter. Orayı sen sil istiyorsan. Sırada sen. Aferin. Bakayım başka var mı?
Gelme gelme.
Burada da varmış. Burada da varmış.
Ay.
Evet ya. İyi ki gördün değil mi Arya'cığım? Hı, onları alıyorsun.
Bunları alalım.
Alalım. Tamam, koyalım oraya.
Koyalım.
Tamam. Onlar tahta kalemi hep Arya'cığım. Öbürü resim kalemiymiş kızım. Onu ayırdım hemen.
Bu. Bu ne baba?
Onu ayırdım. Ha?
Bu ne bu?
Bu blok flütün temizlik şeyi.
Aa, neden buraya koyuyorsun?
Çubuğu.
Çabuk mu?
Evet. Gel.
Ay düştü.
Ay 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 ay.
Gitti. Çift taş kaldı.
Tamam. Şimdi silebilirsin.
Bir alsana bana ya.
Kafanı vurma. Ben ben alacağım. Kafanı vurma, gel.
İkisi de düştü.
Gel. Tamam. Çok güzel temizledin Arya'cığım.
Bu ne baba?
Tebrik ederim.
Bunlar ne baba?
Üçgen zilin o da çubuğu.
Bu ne?
O diyapozon.
Aa, ben yapmak istedim.
Diyapozon o da getir. O da kapoydu. Bir dakika. Gel.
Hı.
Diyapozomu, diyapozomu vur kulağına. Gel. Gel yapsın babacık. Gel. Dur.
Ben yapayım.
Vur kulağına getir. Biraz daha sert vur. Sert vur biraz. Biraz daha. Oldu mu? Ses geliyor mu?
Evet.
Ya. O ses la sesi. dört yüz kırk frekans. Bak tam şuradan vur Arya'cığım. Tam şu şurasını vur. Şurasını. Şöyle şurasını. Çınlıyor mu?
Evet.
Tamam. Çok güzel oldu. Piyanoya çıkalım mı yukarıya?
Hayır.
Ne yapalım? Birazcık daha burada vakit mi geçirelim?
Evet.
Öyle mi? Ha, resimler mi yapacaksın? Yap bakalım.
Hı hı.
Ha, onlar, onlar tahta kalemi. Onları kullanabilirsin.
Ay, açtım.
Aç.
Çok bak böyle açtım.
Evet.
Büyüdüğüm için açtım.
Çünkü niye biliyor musun? Çünkü mamalarını yiyorsun. Yemeklerini tam yiyorsun ondan.
Oldu.
Gel bunlarla, onları oraya koyabilirsin.
Tamam.
Onları oraya koyabilirsin artık.
Kapatmayacağım.
Tamam. Onlar.
Bunu buraya koyacağım.
Olur. Orayı sevdin demek ki sen. Tamam. Oradan düşüyor diye. Başka? Yeşil mi?
Bundan.
Ha, onları temizleyeceksin. Al. Sen yapabilir misin?
Evet.
Gözünü uzak tut, tamam mı? Sana gelmesin. Aferin. Az yap. Çok yapma. Az yap. Az yap. Az yap.
Ne?
Yukarıdan geriden yap, az yap. Pıs, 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 pıs. Tamam. Yeter, yeter, yeter. Çok akıyor. Akıyor bak, yere akacak yoksa. Bence çok güzeldi. Gel. Gel.
Hayır, buraya koy.
Bak böyle, böyle biraz uzaktan. Heh. Hadi sil bakalım.
Bunu ver.
Tamam, koydum. Al güzelim, sil. Al.
Nerede şimdi?
Burada. Heh. Sil. Hı. Ha, onlar için, onlar için bu cam sile hiç gerek yok kızım. Çünkü onlar normal tahta kalemi olduğu için silinebiliyor. Ama az önceki resim kalemiydi. O silinemiyormuş. Tamam mı?
Hı.
Aferin. Ama bak orada bak iki yer görüyorum ben silinmemiş galiba.
Ah.
Bir yukarıda.
Sildim.
Yukarıda. Heh, orası var. Bir de orası var. Evet, boyun yetiyor mu? Uzadın mı sen?
Gitti.
Tamam. Eline sağlık. Bak yeşil var, mavi var, kırmızı var, bir de siyah var. Kırmızıyla yaptın az önce. Şimdi yeşille de yapabilirsin.
Yok.
Yine mi kırmızı? Aa, bitti mi kalem?
Hı. Bitmemiş.
Yazmadı.
Yazdı yazdı bak.
Öyle mi? Bak bir de bunlarla çiz. Bunlarla da çiz.
Çizmeyeceğim. Şimdi bunu yıkayacağım.
Az sık, uzaktan sık.
Tamam.
Az pıs pıs yap uzaktan.
Hayır, oturacağım.
Oturarak mı?
Evet. <laughs>
Heh, tamam, silebilirsin. Çok güzel. Aferin, sil. Sil artık. Tamam, silebilirsin.
Tamam.
Çok güzel yaptın.
Yeter.
Yeter. Harikasın.
Nerede?
Evet.
Tamam.
Sil.
Ben temizleyecek oldum.
<laughs> Temizliğe dikkat ediyorsun sen değil mi? Aferin sana. Çok güzel oldu. Tamam. Temizlik çok önemli değil mi kızım?
Evet.
Tamam. O zaman bize bay bay de şimdilik.
Bunları koyayım.
Bay bay de. Bay bay.